İranlı filozof, bilim insanı ve alternatif tıp tarihine adını kazımış olan İbn Sina'dan tavsiyeler. Sürekli baş ağrısı çeken kişilerin kan vermesi ve düzenli olarak yumurta yemesi halinde ağrı bir süre sonra kesilecektir. Alternatif tıpta çokça kullanılan bir yöntem olan hacamat için ise kim acı çekiyor ise hacamata götürün demiştir. Vücudunuzun herhangi bir yerinde ortaya çıkan acıyı dindirmek için hacamat yaptırmayı önermiştir. Astım için bal ve badem karışımını tüketmeyi önermektedir. Bademi iyice ezip bal ile karıştırıp tüketmek astım hastalığını tedavi edecektir. Böbrek taşı, kumu ve diğer böbrek hastalıkları için kabuksuz karpuz çekirdeği, çekilmiş üzüm çekirdeği, kereviz veya anason çekirdeği tüketilmesini önerir. Ağızda oluşan uçuk ve vücudun diğer yerlerinde oluşan mantar hastalığı için sirkeyi kullanmayı önermiştir. Antibakteriyel özellikte olan sirke, mikropları öldürüp hastalıkları tedavi etmektedir. Bu tarz videolardan haberdar olabilmek için bizlere abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı şifalı günler dileriz.